Sevil'in Tatlı Mutfağı'na hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere pizza görünümlü fakat içerisi bol malzemeli bir pide tarifimle geldim. İnanın e, yapıp da beğenmeyen yok. Bu kadar iddia ediyorum. Şimdi gelin hadi hep birlikte yapmaya başlayalım. üç su bardağı ılık sütümü kabıma koyuyorum ve üç tatlı kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Bir paket instant mayamı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve toplamda sekiz su bardağı un ekledim ben. Siz bunu ununuzun kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Tam böyle elinize yapışmayacak bir kıvamda bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Bu detayı unutmayalım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışmayacak bir hamur elde etmeliyiz. Şimdi hamurumuzun mayalanması için üzerini kapatıp sıcak bir ortamda bekletiyorum. Bu arada iç malzemesini yapıyorum. Kapya biberlerimi küçük küçük minik minik doğruyorum. Yeşil biberlerimi minik minik tekrar doğruyorum. Domateslerimi küçük küçük. Bu e, sizin iç malzemenize ve kıymanıza göre değişecektir. O yüzden tam bir ölçü vermek istemiyorum. Kuru soğanımı yine minik minik doğradım ve taze maydanozlarımı ekledim. Kıymamı ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. iki tatlı kaşığı, iki çay kaşığı kırmızı toz biberimi ekliyorum. bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve yarım çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu salça ekliyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle güzelce elimin lezzeti geçene kadar yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Şöyle bütün malzemeler birbirine kaynaşsın. Hamurum bu arada mayalandı. Şöyle bir havasını alıyorum ve tezgahımın üzerine koyuyorum.
Ee, portakal büyüklüğünde bezeler alıyorum ve bunları bir beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. İlk bezemden açmaya başlıyorum. Ee, bunu siz kendi tepsinize göre büyüklü küçüklü yapabilirsiniz. Ben kendi tepsime göre bugün biraz daha küçük açtım ve benimkiler biraz dikdörtgen oldu aslında. Siz daha yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Servis tabağı büyüklüğünde açtım. Hamurumun kenarlarına gelecek şekilde iç harcımı koyuyorum ve kenarlarını içe doğru kıvırarak iyice elimle şöyle bir bastırarak kapatıyorum. İnanın buralar o kadar lezzetli oluyor ki e, hamur hamur yemiyorsunuz. İçi dolgulu böyle çok lezzetli bir e, kısım oluyor. Tepsime alıyorum. Yalnız benim tepsime aldığım şekilde de biraz şekilleri bozuldu. Çünkü benim e, tepsim küçük olduğu için benimkiler biraz dikdörtgen oldu. Ama sizin tepsiniz, tepsiniz büyükse siz biraz daha yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Burada ben kenarlarını böyle tam dolması için tepsimin biraz çekiyorum. Siz de tepsinizin şeklini verebilirsiniz aslında. Çok çabuk şekil olan bir şekil alan bir hamur. Ortada boş kalan yere de iç harcımla dolduruyorum. iki adet yumurta sarısı, bir, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ ve iki tatlı kaşığı da pekmezimi ekleyerek çırparak kenarlarına sürüyorum. Bu kenarların daha parlak ve e, lezzetli olmasını sağlıyor.
Rendelemiş olduğum kaşarlarımı üzerine serpiyorum ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Pişen pidelerimin, pizza pidemin, artık siz ne derseniz deyin, adını ne koyarsanız koyun, ben bulamadım çünkü. Son pişmiş hali bu şekilde. İnanın içi böyle sulu sulu, e, hiç kuru olmayan, e, bir o kadar da lezzetli, doyurucu, inanın muhteşem bir şey oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani yorucu da değil. Diğer pide tariflerine bakarsanız tek tek açıyorsunuz. Bu kesinlikle öyle değil. Çok basit. Mayalaması da çok kısa süren. Bakın bütün o kıvırdığımız yerlerin içerisi bile dolu dolu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.